Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz kitab-ı zurufa başlıyoruz. Zarfları göreceğiz ki zarflar bütün dillerde olduğu gibi özellikle Arapçada çok önemli bir yer işgal ediyor. Yani sürekli karşılaşacağımız, karşılaştığımız e, şeylerdir. E, şeylerdir diyelim artık. Dolayısıyla bunları iyi öğrenirsek, iyi çözersek e, anlama, mana verme, anlatabilme anlamında e, rahatlayacağız inşallah diyelim. E, diyor Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem bil ki e, enne kulle şeyin fid dünya. Yani dünyada var olan her şey e, imma zarfun ya zarftır, yani ya bir şeyi içine alır, bir şeye zarf olur. Ev gayru zarfin ya da zarf değildir. Dolayısıyla ya zarftır ya zarf değildir şeklinde ikiye ayırırız e, dünyadaki her şey. Bu dildeki kelimeler içinde böyledir. Dilde de böyledir. Ve zarfu zarf lügaten, lügata baktığımızda, yani bir sözlüğü açıp baktığımızda zarf kelimesine zarafeden el vi'a'u bakacağız ki orada vi'a'dır. Yani bir şeyi içine alan kap tarzı bir şey yani. E ona biz zarf diyoruz. Vastilahan istilahta ise yani nahu ıstılahında, nahu terminolojisinde özel anlam olarak, özel terim manası olarak diyoruz. İbaretun an esmai zamani vel mekani. Yani Arapçada işte dil bilgisinde zarf dediğimiz zaman neyi anlayacağız? İsmu zaman, ismu mekan. Bütün isim, zaman isimleri, bütün mekan isimleri Arapçada zarftır. Heh, mesela
Seyda salon da buna dahil midir? Bizim
yani hepsi bütün e, zamanı, mekanı ifade eden bütün isimler e, ve bunun özel zarf ve zaman isimleri, özel isimleri de var.
her şey.
Mesela emame gibi, işte kable gibi, ba'de gibi, işte halfe gibi, e, işte e, fevka gibi, tahte gibi. Bunlar hepsi e, zarftırlar. Tabi ve huve ala kısmeyni, e, zarflar iki kısma ayrılıyor. İmma hakikiyin ev mecazin, ya hakikidir gerçek manada, yani gerçek manada bir şeyi içine alan zarftır. Yani bir şeye bir şeye işte kap oluyor, bir şeyi içine alıyor gerçek anlamda, e, hakiki anlamda bir zarftır. Ev mecazin ya da mecazidir. Yani normalde gerçek manada bir zarf olmasa da ama mecazi anlamda manen o şeyin e, zarfı oluyor, o şeyin kabı oluyor, onu içine alıyor. E, bu da biz ona mecazi zarf diyoruz. El mecazi ibaretin ibaretun an kulli carin ve mecrurin. Yani bütün biz mecaz dediğimiz zaman, mecazi daha doğrusu dediğimiz zaman bir zarf için anlayacağımız şey şudur.
Caru mecrur. Yani bütün car mecrurlar nedir? Mecazi zarftır bizim dil bilgisinde, Arapça dil bilgisinde. Yani mesela harfi cerle beraber gelen bir isimle beraber o carla mecrur, ona biz ne yapıyoruz? Ona zarf muamelesi yapıyoruz. Mecazi bir zarf muamelesi yapıyoruz ve onun bir müteallıkını buluyoruz. O neye müteallıktır? Onda amel eden hangi ameldir şeklinde. Dolayısıyla bütün car mecrurlar Arapçada mecazi zarflardır. Vel hakikiyu, hakiki olan hangisidir? Vuku'u şeyin fi mahallihi ev zamani. Yani bir şeyin mekanında, yerinde, mahallinde meydana gelmesi, yerleşmesi veya zamanında meydana gelmesi ve yerleşmesidir. Ve huve bu da yani hakiki olan zarfımız da ibaretun ani zarfi zamani vel mekani. O da mekan zarfından ve zaman zarfından ibarettir, müteşekkildir yani. Ve zarfu zamani ibaretun anil eyyami vel leyali. Yani biz zarfu zaman dediğimiz zaman, yani zaman zarfı neden ibaret, yani neden oluşur, neden e, neyi kastediyoruz bununla? Bütün mesela günler, geceler ve aydan aynı şekilde ibaretun amma yeterekkebu minhu el-leylu ven-nehar. Gece ve gündüzden teşekkül eden şeylerden de ibarettir. Mesela ne gibi? Kes, e, nedir? Kes-saati vel-lahzati vel-lemhati. Yani daha doğrusu gece gündüzün kendisinden oluştuğu. Mesela gece ve gündüz neden oluşur?
Saat.
Saatten oluşur, işte andan oluşur. Lemha da aynıdır, andır yani saniye, salise diyebileceğimiz. Vel an yine o an yani e, saniyelik işlerden de oluşur. Dolayısıyla bütün bunlar o gün ve geceyi oluşturduğu için saat de, saniye de, salise de bunların hepsi de nedir? Hepsi de zaman zarfıdır. Yine ve aydan ibaretun amma yeterakkebu minel eyyami vel leyali. Ve gündüz, gece ve gündüzlerden oluşan şeyler de yine hakeza zaman zarfından ibarettir. Mesela kel usbu'i, hafta, ve şehri ay, ve seneti mesela yıl gibi. Bütün bunlar hepsi. Demek ki saliseden seneye kadar, hatta asırlara kadar hepsi nedir? Hepsi zaman zarfıdır. Ve zarful mekani, mekan zarfı ise ibaretun anil feragi, boşluktan ibarettir. Boşluk. O boşluk ki, ellezi o boşluk ki yeşguluhu el cismu. Cismin kendisini doldurduğu, yani meşgul ettiği, işgal ettiği, yerleştiği, doldurduğu boşluktan ibarettir. Ee, mesela ev bizim için şu an biz mescitte oturuyoruz. Bu mescit şu an bu oda bizim için nedir? Bizim için bir zarftır.
Zarf-ı mekan.
Zarfi mekandır, evet. Çünkü biz buradaki boşluğu bu anlamda doldurmuşuz. Ee, bihayth o şekilde ki lev lem yeşgulhu, eğer o şey onu doldurmazsa o boşluğu lekâne haliyen, boş kalır.
Mesela kedâhil kuzi lil ma, yani eskiden testi, yani şimdiki sürahi diyebiliriz. Sürahi düşün, sürahinin içi boştur. Suyla doldurursan o sürahi suyun neyi olur? Mekan zarfı olur. Su nerededir? Sürahidedir, testidedir mesela. Veya bardaktadır mesela. Dolayısıyla o suyu koymadığın zaman oranın içine ne olur? O boş kalır.
Boş kalacak.
Yani boş kaldığı için o boş bir mekan olur. Dolayısıyla işte o sürahi, o bardak, o testi su için nedir? Bir mekan zarfıdır. Ve alem bil ki diyor ennehu muhakkak la budde lazımdır, gereklidir. Li zarfi, zarf için min taallukihi, yani ona bir müteallık lazım. Yani bağlanması lazım. Yani bir yerde bir zarf varsa, ister bu zarfı hakiki olsun, ister zarfı mecazi olsun, ister zaman zarfı olsun, ister mekan zarfı olsun, fark etmez. Bir yerde zarf varsa, caru mecrur varsa, onun muhakkak onun bağladığımız, yani o zarfları kendisine bağladığımız bir amili, bir müteallıkı olması lazım. Ya bil fi'li ya bir fiille olacak. Nahu mesela derasa talibu yevmel hamisi. Öğrenci ders gördü ne zaman?
Perşembe.
Perşembe günü. Şimdi yevmel hamis nedir?
E, zaman zarfıdır.
Zaman zarfıdır. Dolayısıyla bu zaman zarfını gördüğümüz zaman onun onu bağlayacağımız, onda amel edecek bir amile, bir müteallıka ihtiyacımız var. Onu nasb edecek aynı zamanda. O da burada nedir?
Derece.
Deresedir. Dolayısıyla yevme carume tabi e, mudaf aynı zamanda bizim zarfımız, zaman zarfımız el hamisi mudaf ileyh. Burada yevme dereseye müteallıktır. Derese onda amel etmiş ve onu mensub yapmış. Ev bima yekunu bima'nel fi'li, ya da fiil olmasa da fiil manasında olan, fiil manasını taşıyan bir şeye bağlı olması lazım, müteallık olması lazım. Ya da mesela neden olabilir bu? Min ismil faili, örneğin mesela ismi fail olabilir. Mesela nahu Muhammedun calisun emamel müderrisi. Muhammed müderrisin, yani öğretmenin önünde ne yapıyor? Oturuyor. Şimdi emame nedir?
Size burada emame e, zarf mekandır.
Emame zarf-ı mekan. Zarf-ı mekandır. Aynı zamanda mudaftır. El müderrisi mudaf ileyhidir. Ca, neye müteallıktır burada? Calisune. Nerede oturuyor? Yani daha doğrusu Muhammed nerede oturuyor?
E, müderrisin önünde.
Müderrisin, öğretmenin önünde oturuyor. İşte bu oturma fiilinin e, şeyine, ismi failine bağlı. Çünkü ismi fail fiil manasını taşır. İsmi fail aynı fiil gibi amel eder. Dolayısıyla o emameyi mensup yapan, onda amel eden, kendisine bağladığımız ameli nedir burada? Calisundur, ismi faildir. Ya da o ismin mef'ul, ismi mef'ul olabilir. O da çünkü fiil manasını barındırıyor. Mesela nahu, örnek. El mu'minu mesrurun yevmel idi.
Mümin nedir? Bayram günü sevinçlidir. Değil mi?
Evet.
Mümin bayramda sevinçlidir. Bayram günü mutludur.
Evet.
Şimdi yevme bizim burada nedir? Zaman zarfımızdır.
Zaman.
El-İdi onun mudaf ileyhisidir.
Evet.
Yani günü belirlemişiz onunla. Burada yevme neyle mensuptur? Neyle müteallıktır? Neye bağlıdır?
Mesrur.
Mesruru. Çünkü ismi mef'ul aynen bir meçhul fiil gibi ne yapar? Amel eder.
Amel.
Ya da vasıfatil müşebbeheti ya da sıfat-ı müşebbeh. Tabi ismi fail ile sıfat-ı müşebbehe arasında farkı daha önce söylemiştik. Tekrarda belki fayda vardır. Sıfat-ı müşebbehe yani e, taşıdığı sıfatı daima üzerinde taşıyan.
Geçiş yok.
Mesela diyelim ki hani biz ismi failde biz neyi söylüyoruz? İsmi failde bir, bir sefer, birkaç sefer yapan birine o ismi faili sıfat olarak kullanıyoruz ama sıfat-ı müşebbehete o sıfat-ı müşebbehenin ifade ettiği mana o kişide daimidir, kalıcıdır. Mesela ne gibi? Mesela burada calisun dedik biraz önce ismi fail olarak. Calisun ne demek? Oturan, oturdu yani oturan. E oturan sürekli oturmuyor. O an oturmuş, başka zaman oturmuyor ama kalkacak. Yani sürekli oturma halinde değildir. Ama sıfat-ı müşebbehe sürekli üzerinde o sıfatı, o özelliği taşıyor. Mesela ne gibi örnek? Muhammedun hasenun vecihuhu yevmel cumu'ati. Muhammed diyor cuma günü yüzü güzeldir. Ama onun yüz güzelliği sadece cuma gününe has değildir. Daima onun yüzü güzeldir. Otursa da yüzü güzeldir, kalksa da yüzü güzeldir, cuma günü de yüzü güzeldir, cumartesi de yüzü güzeldir. Yani Allah bir kaza bela vermezsin, o aksi bir hal olmadığı sürece o yüz güzelliği onda kalıcıdır. Dolayısıyla biz buna sıfatı müşebbehe diyoruz. Burada yevme nedir? Bizim zaman zarfımızdır. Onun müteallıkı nedir? Yani amili nedir? Müteallıktan kastımız onda amel eden, onu nasip eden amildir. Onu anlayalım. Burada hasenundur. Ya da o ismi tafdil, ismi tafdil de aynı şekilde. Nahu, tafdil nedir? Yani üstünlüğü, fazlalığı ifade eden isim. E, Muhammedun eşce'u yevmel cihadi. Muhammed cihad günü daha cesurdur. Daha kahramandır, daha atılgandır mesela. Başka zamanlarda da cesurdur ama cihat ortaya kondu mu, cihad günü geldi mi Muhammed daha da cesurlaşıyor. İşte burada eşce'u ismi tafdildir. Yevme zaman zarfımızdır. Eşce'u'ya müteallıktır.
Seda yevmel cihadi beraber onun şey oluyor değil mi?
Yok yevme. Burada tabi burada zarfımız yevmedir.
Sadece yevmel.
El cihadi nedir? O yevmenin müphemliğini, o yevmenin e, hani hangi gün oluşunu ortaya, o kapalılığını ortaya koyuyor.
Kapalılığını kaldırıyor.
Mesela yevmel id bayram günü, yevmel cuma cuma günü, yevmel cihad cihad günü. Ama asıl zarfımız yevmedir.
Vel masdari ya da mastar da hakeza yine, çünkü mastar da nedir? Mastar da yine fiilin amelini yapıyor. Onun, onun gibi aynı şekilde amel ediyor. Nehu mesela ed-duhulu fil imtihani sa'bun. İmtihana girmek zordur. Şimdi ed-duhul nedir? Zarftır. Girmek, bir yere girmek, giriş yapmak. Fil imtihani burada bizim zarfımız nedir? Zarfımız mecazi bir zarftır. Caru mecrurdur değil mi? Fil imtihani. Dolayısıyla burada fil imtihani bu car mecrur neye müteallıktır? Ed-duhule e, müteallıktır. E, sa'bun onun haberidir. İmtihana girmek zordur. Ev ya da bima yuevvelu bivahidin minha. Bu saydıklarımızdan birine, fiil veya fiil manasındaki herhangi birine tevil edilecek birine de biz ne yapabiliriz? Zaman, pardon, zarflarımızı bağlayabiliriz. Mesela nehu kavli Teala ve huvellezî fis-semâi ilâhun ve fil ardi ilâhun ey yani ma'budun. Burada biz ma'budunu ne yapıyoruz? Takdir ediyoruz orada. Yani o gökyüzünde de e, bu ilahun normalde nedir? İlahun normalde isimdir, camit bir isimdir. E, dolayısıyla biz o ilahunu neye tevil ediyoruz? Ma'budun, yani ibadet edilen zat manasında. Dolayısıyla burada fis semai caru mecrur ilahuna müteallıktır. Fil ardi caru mecrur yine ilahuna müteallıktır.